Biliyorum, sen bir kez olsun beni sevmedin ya da sevmek istemedin işte. Ama ben seni hep gizli, sessiz ve sedasız sevdim. Belki ellerinin içinde seni sevseydim, sen de bunu fark etseydin, ellerimi bırakırdın. Ama ben seni konuşmadan, bir kelime etmeden ve kimseye bahsetmeden sevdim. Belki de sevmenin tarifi buydu. Çünkü ben senden böyle gördüm. Ben senden böyle öğrendim. Allah bile buna şahit oldu ama bir ses etmedi. O da benimle kaldı işte seni severek. Ve ben de seni sevdim. Belki de seni Allah'tan üstün tuttum sevgi olarak. Ama ben seni gizli sevdim. Ben seni gizli sevdim.